Kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyenler. Bugün karşınıza yeni bir motorla çıktık. Dünyanın en iyileri arasında olan Stihl'in M S yüz elli bir T C modelini şimdi sizin için tanıtım yapacağız. E, kurulumunu gerçekleştireceğiz. Eğer bu video sonunda bu videoyu beğenirseniz, sizin için faydalı olduğuna inanırsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyerek videoya başlıyorum. Ee, dediğim gibi dünyanın en iyileri arasında e, geçiyor. Hangi videoya bakarsanız bakın yurt dışında e, bu motor onların arasında geçiyor. M S yüz elli bir T C e, budama testeresi kendisi. Şöyle kutulumu açalım. Şöyle göstereyim. Ayar tornavidası, buji anahtarı hemen kutunun üzerinde, kapağını takmışlar. Ee, motorun kendisi, kılavuzu, zinciri de kutunun içinde, hemen onu da vereyim. Zinciri yanımıza almayı unutmuşuz. Erdoğan da bu arada size e, videonun, motorun belli noktalarını gösteriyor. E, tabii. Şöyle e, zinciri ve pala kılıfı. Ya bunun en kötü özelliği işte ayrı ayrı kutularda gelmesi. Hepsini bir kutunun içine koymuyorlar. E, hemen teknik özelliklerinden başlayayım isterseniz. Bu ürün e, iki nokta altı kilogram ağırlığında, iki kilo altı yüz gram ağırlığında. Yani en hafif e, ikinci veya üçüncü motor dünyada. El freni kilitli olduğu için tabii çıkaramayız. E, zinciri de hemen şurada göstereyim size. bir dört, yani e, en ince diş şurada yazıyor bir dört, yani bir bir otuz iki diş zincire sahip. Hemen kurulumunu gerçekleştireyim. Bu arada dediğim gibi teknik özelliklerini de anlatmaya devam edeyim. yirmi üç nokta altmış C C silindir hacmine sahip. E, bir buçuk beygir gücünde bir motor. Zaten e, emsalleriyle aynı güce sahip. Şöyle ince bir zincir var. Dediğim gibi bir dört orijinal zincir zaten. E, otuz iki bakla zincire sahip. E, dediğim gibi iki kilo altı yüz gram ağırlığında. Şöyle hemen kılavuzunu da gerçekleştireyim. Tabii bu şöyle. İşte benim e, diğer videolarda da söylediğim gibi, yani şu balata kısmını e, Stihl normalde böyle bir şey yapmaz ama e, yapmışlar. Tabii onlardan daha iyi bilemeyiz. Normalde Stihl'in hiç biliyorsunuz balata kısmı içeridedir ve e, zincir kurulumu, motorun kurulumu kolay olur. Bunda ama e, bir bildikleri vardır. Bu şekilde üretmişler.
Hemen şey göstereyim Erdoğan. Kurulumun takımını göstereyim de e, yanlış takmasınlar. Şimdi şurada bir pim var. El frenini açık kapı kontrol ediyorsunuz. Şurada, şuradan yaklaşabilirsen daha rahat gözükür. Şöyle çevireyim mi? Şurada görmüş olduğunuz deliğe şuradaki e, şeyi takmanız lazım, e, pimi ki şöyle bu şekilde şu an görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bunu buraya takıyorsunuz. E, tek samun zaten. Hemen tek samunu sıkıyorum. Sonra zincir gerdirmesini sıkıyorum ki daha kapağı sıkmadan. Tabii şöyle bir e, hata yaptım. Bütün motorlarda bunu söyleyeyim. Şöyle oturma, evet, kapağının oturması lazım, arka kapağının. Bunu oturtturdum. Zincirimi gerdirdim. Sonradan hemen yan kapağını sıktım. Ee, hemen şurada hava filtresi mevcut. Ve gerçekten profesyonel bir hava filtresi yapmışlar. Şöyle keçeli bir hava filtresine sahip. Ve kolay takılıyor. Çevirdiğiniz zaman hemen tık ses geliyor zaten. Şurada benzin sübabı mevcut. Buna zaten biliyorsunuz benzin karbüratörü benzin gelsin diye e, pompalıyorsunuz. Jig de hemen burada. Onun haricinde e, size gösterebileceğim şurada ağaca çıkarkenki kancası. Hemen benzin ve e, zincir yağı depo hacimlerini söyleyeyim size. Şöyle benzin e, sıfır nokta yirmi litre benzin hacmine sahip, sıfır nokta on beş litre de yağ hacmine sahip bu ürün. Yani şöyle söyleyeyim, yani sıfır nokta yirmi dediğim e, litrenin beşte biri kadar benzin alıyor. E, litrenin ortalama altıda biri kadar da e, yağ alıyor bu ürün. E, o zaten dediğim gibi budama testeresi olduğu için, küçük ürün olduğu için ya bu e, çok böyle dezavantaj olacak bir durum değil. E, onun haricinde anlatmam gereken zaten dediğim gibi iki kilo altı yüz gram ağırlığında. E, ha, desibel, yani bu yüz on bir desibel ses çıkarır. Yani biraz seslidir. Güçlü olduğu için seslidir. E, aklıma bir şey geliyor mu size ekstra hani e, bilgiden etmek istemiyorum. Ha, şey söyleyeyim.
Amortisörlerinin metal olması Stihl'in zaten genel özelliklerinden bir tanesi. Amortisör e, yani süspansiyonu daha güzel, daha kolay hale getirebilmek için amortisörleri e, metal yapmışlar. Şuradaki amortisörü size gösterebilir miyim? Ona bakıyorum. Göremiyoruz. Yani kamerada göremez muhtemelen. Dediğim gibi süspansiyon anlamında şöyle daha rahat göstereyim Erdoğan. Görünüyor mu şu an? Şöyle. Yani süspansiyon anlamında e, metal amortisör Stihl'in her zaman kullandığı ve motorlarını gerçekten süspansiyon anlamında kullanıcının kolaylığı açısından e, çok artı bir özellik onu söyleyeyim. E, bu motorla alakalı hani e, çok söylenecek, çok ekstra anlatılacak bir şey yok. Nihayetinde küçük budama testeresi. Bundan sonraki videoda size dünyanın en iyi iki üç motorundan bir tanesi olan e, Eco ile beraber bu motoru kıyaslayacağız. İkisinin arasındaki farkları söyleyeceğiz. İkisinin e, dezavantajları, avantajlarını karşılaştıracağız. Sonra videonun altına siz hangisi daha iyiyse e, yorumlarınızı yaparsınız. Ona göre de e, bize bilgi verirsiniz veya bizi izleyen arkadaşlarımız orada yorumları okudukça bilgi alırlar. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle demeden önce e, şunu söylüyorum. Biz yakında inşallah e, büyük bir aile olduk. yirmi altı bini geçtik. E, otuz bin abonede e, bir motorlu testere çekilişimiz olacak. Onu şimdiden söyleyeyim. Bu arada e, Facebook'ta da kanallarımız devam ediyor. Instagram'da, TikTok'ta kanallarımız devam ediyor. Oralardan da takip edebilirsiniz bize. Çünkü küçük küçük short videolar atıyoruz oralara da. E, dediğim gibi bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.